Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl Minecraft animasyonlu resim yapılır onu öğreteceğim. Nova Skin yazıyoruz. Buradan buraya giriyoruz. Buradan bunu geçen şey yapmıştık video. Wallpaper'a tıklıyoruz. Hadi. Buradan istediğimiz şeyi seçiyoruz. Site biraz yavaş, o yüzden geç yükleniyor. Mesela bunu seçelim. Yükleniyor. Tamam. Buraya ismimizi girelim veya başkasının ismini. Burak abinin ismini girelim. Gördünüz mü? Olacak. Evet, oldu. Buraya da benim ismimi girelim. Evet, oldu. Buraya da Ozan'ın ismini girelim. F0 R. Tamam. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Sonra buradan şeyini ayarlayalım. Nasıl desem. Aman ayarlayalım işte. Sonra JPG, PNG biraz daha düşük kalite yapmanızı önermem. JPG daha iyi. Sonra download diyoruz. Ve indiriyor. Gördüğünüz gibi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.